Videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Stickman Hook 2 oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen oyunumuza geçelim. Şimdi oyun açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda tam 2 tur oynayacağız. Bir tur. Şimdi birinci turu bitiriyoruz arkadaşlar. Birinci turu öbür bölümde oynamıştı hatırlıyorsanız. Şimdi uf. Uf. Evet arkadaşlar. Şu an birinci turu bitirdik. İkinci tura başladık. Tam 5 bölüm oynayacağız. Şu an 6 bölüm oynadık. Arkadaşlar kanala abone olun. Kanalıma abone olursanız ve bu videoma 9000 like gelirse bu videonun yenisini çekeceğim arkadaşlar. Ve Stickman Hook'ta güzel bir para kazanabilirsiniz eminim. Bence kazanırsınız arkadaşlar para. Çünkü şampiyonlar hep para kazanır. Siz onu bilirsiniz değil mi? Evet arkadaşlar. Şu an 5 bölümümüz kalmıştı. 3 bölümümüz ay 4 bölümümüz kaldı. Şimdi şunu şöyle. Arkadaşlar şu an 3 bölüm kaldı. 3 bölüm. 3 bölümden sonra bitirelim. Yok. Arkadaşlar size dedim 2 tur oynayacağım. Şimdi geç şunu. Oo. Evet, fake haber. Göbek atıyor. Çocuğum, biz burada oyun oynamaya çalışıyoruz. Sen orada niye göbek atıyorsun? Şimdi arkadaşlar ne oluyor? Çok değişik şeyler oluyor. Şu an arkadaşlar bir bölüm kaldı. Bir bölüm sonra oyun bitiyor. Ay oyun. Bölüm bitiyoruz. Sonra ikinci turumuza geçiyoruz. Oğlum hakikaten bana şansmış ha.
Arkadaşlar böyle üstüne çıkmanın tek bir yolu vardı. Ben de şansımı denedim. Şimdi arkadaşlar öbür adama geçtik. Arkadaşlar şu an 20 tam 5 bölüm daha oynayacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oo, şidi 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 şidi. Şu an oyunu oynuyoruz. O arkadaşlar. O evet. Arkadaşlar şu an 4 bölüm kaldı. 4 bölümü geçmek için bizim için bebek kolay, kolay arkadaşlar. Şimdi uçtuk, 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 uçtuk. Evet, 2 bölüm kaldı. Evet, bölümü yine geçtik. Bir bölüm kaldı. Yok, iki bölüm, iki bölüm evet. Bir kaldı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar burada kazanacağız. Evet arkadaşlar son bir bölüm. Bir bölüm sonra videoyu kapatacağım. Nerede lan bu? Gelsene sana şapşal kafa. Lan, melek misin, şeytan mısın nedir anlamasın ya. Şeytan var arkadaşlar. Şeytan da bölümde.
Yeah. Arkadaşlar, videomu sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve 9000 like atın. Eğer 9000 like atarsanız bu videonun yeni serisi gelecek. Hepinize teşekkür ediyorum. Bay bay.